Ya tamam bırak Kartal. Kartal düşeceğim. Kartal düşeceğim diyorum.
Hayır bak benim kollarımdayken düşmezsiniz. Ondan sonra böyle bak benim kollarım tahterevanınız olacak. Hop her zaman emrinize amade.
Bu kadar şımartma beni, sonra hep isterim ben.
<laughs> Vallahi istediğin kadar şımarabilirsin. Bundan sonra böyle Derya'cığım. Aa, hatta ben şimdi hemen Figen'i arıyorum. Bize şöyle bir doktor araştırsın. Biz e, test yaptıralım çocuğumuzu. Kaç haftalıkmış, sağlıklı mı öğrenelim her şeyi.
Ya Kartal saçmalama. Sonra ararız tamam mı? Araştırır buluruz bir doktor. Sen şimdi Figen'e söyleyeceksin. Figen Selçuk'a söyleyecek, çarşı karışacak yani.
Ya önünde sonunda çarşı karışacak zaten Derya. Hem biz böyle bir gerçeği kimseden saklayamayız ki. Aksine bak ben bunu kimseden saklamak istemiyorum. Ya ben böyle deli gibi haykırmak istiyorum. Baba oluyorum ben, baba!
Kartal deli misin sen ya?
<laughs>
Dur bir sakin ol. Konuşalım önce. Yani hemen bu kadar sevinme.
Neden? Ya neden Derya? Bak ben yıllardır özlemini çektiğim, hayalini kurduğum bir hayatı kuracağım seninle. Ya biz çok güzel bir aile olacağız seninle.
E nasıl olacak? Mücadele etmemiz gerekecek. Yani kocaman bir savaşın ortasına gireceğiz. Belki de aldırmamız gerekecek.
Bak sakın, sakın. Duymayacağım bir daha. Gel otur şöyle. Hemen sil hemen kafandan o korkunç düşünceyi.
Nasıl olacak peki? Kimse istemeyecek bebeğimizi.
Derya bizim bebeğimizin kimseye ihtiyacı yok ki. Sen, ben, abisi Efe yeter ona zaten.
E teyzeleri sevmeyecek. Dedesi sevmeyecek. Akrabaları sevmeyecek. Hep dışlanacak. Kötü gözle bakacaklar ona.
Vallahi bak canım benim, kimin nasıl bakacağı, ne düşüneceği benim umurumda bile değil. Bak biz bebeğimizi seninle öyle çok seveceğiz ki, öyle güzel seveceğiz ki... onun hayatı sadece sevgiden ibaret olacak.
Ben de çok istiyorum onu. Ama korkuyorum da işte.
Bak ben yanındayken kimseden, hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Biz çok güzel bir aile olacağız.
Sen benden de manyak çıktın vallahi. <laughs> Ya Kartal dur, dur. Sakallarım batıyor ya. Çok mu uzamış bunlar?
Ya bak rahat dur. Vallahi alacağım usturayı, keseceğim seni. Façalı bir baba istemiyoruz hayatım.
Tamam, sustum. Mesela sen kız mı hissediyorsun, erkek mi?
Konuşma diyorum ya sana. Yani bilmiyorum. Kız istiyorum galiba. Öyle hissediyorum. Sen?
Ya hem sus konuşma diyorsun hem de soru soruyorsun ama. Ee, babandan ne zaman istiyorum seni?
Yok artık. Daha neler, sen delirdin galiba. Vallahi öldürürler abi bizi. Ben daha boşanmadım. İşte mahkemeye de gidemedim. Yani yeni tarih de belli değil.
Avukatın vardı değil mi? Yani aslında şu an her şey senin lehine. Hatta senin mahkemeye bile gitmene gerek yok ki avukat çözer bunu.
Püsküllü dava ama yani bu. Adamın borçları falan bana kalacak. Ne olacak belli değil.
Bir ara karar çıkar boşanırsınız. Bir an önce çözülsün bu iş. Ben de kendi adıma bir şey talep etmem. Yani bir an önce çözülür bu iş.
Ben bir arayayım avukat.
Ara ara. Ara ki bir an evvel halledelim. Babanın karşısına çıkacak yüzüm olsun.
Babamın gazabına uğramaya kararlısın yani. <laughs>
Senin için, bebeğimiz için her şeyi göze aldım ben.
Hadi bakalım tıraşa devam.
Hadi bakalım.